Ne dedin?
Ne diyeceğim? Allah aşkına şu halimize bak. Bir ordu insan toplanmış. Halim desen perişan.
Ya ben de konuşamadım çocukla ya.
Yazık garibim idare ediyor ama nereye kadar? Hiçbir insan böyle bırakılır mı Sami?
Bırakılmaz.
Sana ne oldu?
Hiçbir şey yok.
Yok, yüzünü karartmışsın yine.
Öyle. Çocuk sahibi olmak zor işmiş be Meryem.
Bir şey mi var?
Var var da sen beni boş ver ya. Senin derdin daha büyük.
Allah'ım şu iş bir hallolsa.
Hallolacak Meryem.
Şu nikahın kıyıldığını bir görsem. Ömrümden ömür gitti Sami.
Seyhan sizi belanın ortasında bırakmaz.
İnşallah.